Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bayramın ikinci günü arkadaşlar. Tekrardan Ramazan bayramımız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Arkadaşlar, Deontay Wilder'la ilgili bir haberimiz var. Dünkü videomda da söylemiştim ben. Ancak vakit bulabildik bayram telaşıyla. Bu haberi sizlerle paylaşmak istedim ben. Tabii habere geçmeden önce kısa da bir müjde vermek istedim. Yani fazla kendimde tutamadım, sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, yakın bir tarihte çok güzel bir haber portalımız olacak. Kullanımı kolay, yeni bir sistemmiş bu arkadaşların söylediğine göre. Hani böyle Facebook gibi, Twitter gibi çok kolay bir kullanımı olan bir haber portalımız olacak. Çünkü her konuya video çekemiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da bazen çok önemli açıklamalar oluyor. Video çekmek, videoyu yüklemek, bunların hepsi zaman alan şeyler. Tabii ki YouTube kanalımız yine duracak. Çünkü YouTube bizim ilk evimiz, ilk yerimiz. Ama birçok irili ufaklı küçük küçük kırıntılar bile olsa bunları ben de vakit buldukça haber portalımıza aktaracağım. Çünkü arkadaşlar bazen böyle ne bileyim bir 3 sayfa bir haber okursunuz. Ama o haberin içerisinde bir cümle vardır. Çok önemlidir. Bütün haberi özetleyen odur. Kitaplarda da böyledir. 500 sayfalık bir kitap okursunuz ama kitabın herhangi bir yerinde bir satır, iki satır bir cümle vardır. O cümle kitabın tamamen özetidir aslında. Bunun gibi bir şey. Bizim buna ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da çok yakın bir tarihte bu web sitemizde hayata geçecek inşallah. İsmi aldık. Yine bokshaber.club isminde açıklama bölümünde web adresimizin de ismini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, Deontay Wilder'la ilgili bir haber var. Hani bazen yorumları görüyorum ben. Hepsine cevap veremiyorum tabii ki yorumların. Çok teşekkür ediyorum öncelikle ama hemen hemen hepsini %80'ini 90'ını gözden geçiriyorum diyebilirim arkadaşlar. Konu Deontay Wilder olduğu zaman bazen çocuklar işte arkadaşlar mesaj yazıyor. Hani işte abi, hocam ya işte Deontay Wilder söz konusu olduğu zaman sizin konuşma şekliniz değişiyor. Çok sinirleniyorsunuz gibi açıklamalar yapıyorlar arkadaşlar. Yani aklın mantığın almayacağı şeyleri konuştukları için biraz o yönden duygusal tepki verebilirim yani. Bu nedenle beni bağışlayın. Yine enteresan bir mazeret geldi. Blue Blood Sports TV'de bu Deontay Wilder yanlısı kanallardan birisi arkadaşlar. Yani bunun gibi 4-5 tane kanal var işte Deontay Wilder Nation gibi, ne bileyim Young Pharaoh gibi kanallar var. Bunlar Deontay Wilder'ın kendine çalışan kanallar. Muhtemelen bunları sübvanse de ediyor diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle adam neler söyledi? Bizim videomuzda da bu bulunsun arkadaşlar. Öncelikle bir dinleyelim.
What's good, YouTube? It's your boy, Blue Blood Sports.
TV, back at y'all with another one. So we got some unfortunate news, man, regarding the reigning WBC former heavyweight world champion Deontay the Bronze Bomber Wilder, as he has informed me that he did indeed find out that somebody in his team has sacrificed and put something in his water. You heard me. He had somebody in the team sacrificed and put something in his water and spiked his water. Thus, the reason why, he wasn't feeling normal. He wasn't feeling his normal self. And ironically enough, I just read an article coming from former undisputed heavyweight world champion Evander the Real Deal Holyfield, in which he said, he simply put it, that looked nothing like Deontay Wilder in that fight. That didn't resemble Deontay Wilder that we used to seeing. That looked nothing like the Deontay Wilder we used to
Arkadaşlar öncelikle ben buraya kadar önemli zaten. Çok hepsini dinlemeye gerek yok. Şimdi bu arkadaşa Deontay Wilder anlatıyor konuyu. Deontay Wilder ekibinden birisi Deontay Wilder'ı kurban etmiş. Yani ekibinden birisi Deontay Wilder'ın suyuna bir şeyler katmış. Bu da Deontay Wilder'ı sarhoş gibi yapmış. Yani Deontay Wilder kendisini iyi hissetmiyormuş. Daha sonra yine Deontay Wilder söylüyor. Tyson Fury'nin eldiveninde metal bir obje olduğunun fark etmiş. Bunları söyledi. Ve son olaraktan da yine isim kullandı. İşte eski Dünya Ağır Sıklet Boks şampiyonu Evander Holyfield da zaten yapmış olduğu açıklamalarda demiş ki ya o gece demiş oradaki demiş hiç Deontay Wilder değildi. Oradaki bambaşka birisiydi. Ya alışık olduğumuz Deontay Wilder değildi demiş. Evander Holyfield da böyle bir şey söylemiş. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle sudan başlamak istiyorum. Bunlar bilinsin istiyorum ben. Şimdi bugün ayın 25'i, maçın üzerinden 3 ay 3 gün geçmiş oluyor. 22 Şubat'taydı maç. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Böyle bir açıklama geldi. Böyle bir mazeret geldi yine. Şimdi tabii ki bunu söyleyen Deontay Wilder'ın ekibinden birisi Deontay Wilder'a söylüyor. Deontay Wilder da bu arkadaşa söylüyor. Diyor ki işte böyle böyle bir olayın farkına vardık. Suyuma bir şey katılmış diyor. Şimdi bu adamlar testlerden geçiriliyor arkadaşlar. Yani özellikle de maç öncesinde bu adamların yediklerine içtiklerine çok dikkat etmeleri lazım. Çünkü bunlar sık sık testlere tabi tutuluyorlar. Ve bu testler gerçekten çok önemli testler. Böyle basit şeyler değil arkadaşlar. Mesela yurt dışında bizim Türkiye'de var mı bilmiyorum da Smart Water var. Bu şöyle bir şey arkadaşlar. Bir çeşit enerji içeceği diyebiliriz. Yani enerji veren bir şey. Yani suyun içerisindeki bileşenler ayrılıyor. Suya tekrardan ilave olaraktan mineraller ekleniyor arkadaşlar. Buna da smart water diyorlar. Ve bu suyu bile içemezsiniz. Bu süre içerisinde o ringe çıkana kadar bu suyu dahi içemezsiniz. Çünkü bu suyu şayet içerseniz bu sizin testlerinizde çıkacaktır. Dolayısıyla Deontay Wilder ve Tyson Fury'nin testleriyle ilgili ben zaten daha önce detaylı bir video hazırlamıştım. Suyuna ne katılmış mesela? Bir şey katılmış diyor. Ne katılmış abi suyuna? Kim katmış? Madem katmışsa testlerde niye çıkmamış? İşte bu tür aklın mantığın almayacağı açıklamalar yapıyorlar arkadaşlar. Ve dolayısıyla da Deontay Wilder kendi ülkesinde dahi çok sert eleştirilere maruz kalıyor. Bir kere yani su meselesini anlattık. Su, yani eğer şayet bir şey varsa bunlar kesinlikle testlerde çıkar arkadaşlar. Neyin katıldığı, yani o suyun içerisine hangi maddenin katıldığı bu testlerde net bir şekilde çıkar ki testler negatif. Testlerde hiçbir problem çıkmadı. Gelelim eldivenle ilgili konuya. Eldivenin içerisinde metal bir obje olduğuyla ilgili. Şimdi biz eldivenlerle ilgili de hani boksörler eldivenlerini nasıl seçiyorlar? O eldivenler hangi güvenlik önlemleriyle taşınıyor, saklanıyor? O eldivenler nasıl takılıyor? Nasıl mühürleniyor? Bunların hepsini daha önce biz zannedersem 2 ay önceki videoda anlattık arkadaşlar. Yani detaylı bir şekilde anlattık ki hata yapmaları mümkün değil. Çünkü ekipler birbirleri de yine o eldivenlerin kontrollerini sağlıyorlar. Bakın bununla ilgili 2008 Miguel Cotto ve Antonio Margarito. Birisi Porto Rikolu, Antonio Margarito Meksikalı. Bunlar maç yaptılar arkadaşlar ve Antonio Margarito eldivenine metal bir obje aldı. Dolayısıyla da Miguel Cotto'yu kötü bir şekilde dövdü. Yani Miguel Cotto'nun yüzü bildiğin dağıldı. Ve bu basına yansıdı. Hatta Antonio Margarito'nun eldivenleri, hani o eldivenin yumuşak yeri, rakibe vuruyorsunuz çünkü içeride metal bir obje var. Eldivenin o derileri çatlamıştı. Hatta ipleri bile zedelenmişti. Yani bariz bir şekilde bunlar gazetelere çıktı. Ben bunu biliyorum. Bununla ilgili haber aklıma geldi. Şimdi onu söyleyeyim. Mesela daha sonra Antonio Margarito Shane Mosley ile karşı karşıya geldi. Bu da 2009 olması lazım.
Aynı hatayı, aynı cheating dedikleri hileyi yine eldiveninde kullandı ama Mosley'nin antrenörü bunun farkına vardı arkadaşlar ama artık çok geçti, yani yapacak bir şey yoktu. Fakat Shane Mosley onu 9. roundda öyle bir yakaladı ki yatırdı. Ve Antonio Margarito'nun lisansı iptal edildi arkadaşlar. Yani bunlar öyle basit şeyler değil. Bunların hepsi araştırmaya tabidir. Varsa şayet böyle şaibeli bir şey ki adam bunun, antrenör bunun farkına vardı arkadaşlar. Yani köşe çok önemli. Takip edeceksiniz etrafta neler olduğu. Bunların hepsi detay. Ve dolayısıyla da tabii Miguel Cotto arkadaşlar o da sonradan fark ediyor tabii ki bu olayları. Yani Shane Mosley maçından sonra fark ediyor. Şimdi eldiven olaylarını anlattık. Yani eldivenle ilgili zaten bir sürü daha önce Young Pharaoh bir sürü açıklamalarda bulunmuştu. Bildiğiniz gibi bir ay kadar önceydi. Bununla ilgili de bir sürü videolar yaptık. Hatta bir aydan da fazla oldu. Şimdi aynı şeyi Young Pharaoh YouTube kanalı bu sefer Blue Blood Sports TV'ye verdi bu haberi. Dedi ki hadi bundan sonra da sen açıkla. Çünkü ben sizinle haber paylaşırken kaynaklara çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani Blue Blood Sports TV çok önemli bir haber kaynağı değil. Yani bugün bir Metro gibi, Sun gibi, Times gibi, ne bileyim önemli bir haber portalı değil. Ve Evander Holyfield ismini kullandı. Yani Evander Holyfield'ın ismiyle, yani onu niye kullandı onu da bilmiyorum. İşte Evander Holyfield da böyle söyledi. Hani müstenit kendilerine böyle kanıt yaratmaya çalışıyorlar arkadaşlar. İşte Evander Holyfield da dikkat etmiş, o Deontay Wilder değilmiş. Yani suyunda bir şey varmış gibi açıklamalar. Şimdi arkadaşlar bakın elbette ben geçen hafta George Foreman'la ilgili bir hafta 10 gün kadar olmuştur belki. George Foreman'la ilgili bir haber paylaştım. Dedi ki George Foreman, yani dedi bir şampiyon için, özellikle yenilgisiz bir şampiyon için böyle 40 maç yapmışsın, 42-43 maç yapmışsınız, hiç yenilmemişsiniz, knockout artistisiniz ve bir yenilgi yaşıyorsunuz. Elbette dedi bunu kabul etmek çok dedi kolay bir şey değil. Her adamın kabul edeceği şeyler değildir bunlar. Ben de dedi zor kabullendim. Hatta ben bile dedi o zamanlar saçma sapan mazeretler verdim. İşte suyuma bir şey katmışlar dedim. Yok işte ipler gevşekmiş dedim. Ya bunların dedi hepsi saçma sapan mazeretler. Yani o günün psikolojisiyle verilmiş. Çünkü kabul etmek istemiyorsunuz dedi. Yani adam bunu açıkladı. Yaşayan duayen arkadaşlar. Ve Deontay Wilder'ın biliyorsunuz bir sürü böyle mazeretleri var. Ben hatta bir iki hafta kadar önce, 3 hafta kadar önce gene enteresan bir mazeret verdi. Ben o haberi sizlerle hiç paylaşma ihtiyacı dahi duymadım arkadaşlar. Bunu paylaşayım istedim. Çünkü çok enteresan bir yine açıklamalar yapıldı. Bakın Deontay Wilder'ın çok enteresan bir düşüncesi var. Yani bu adam çok böyle egosu yüksek bir adam. Asıl problem nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu söz bana ait değil, yurt dışındaki yorumlardan almışımdır bu sözü.
Şımarık beyaz çocuk siyah çocuğu dövdü. Şimdi bunların kabul edemedikleri şeyler bunlar arkadaşlar. Asıl problem burada ki Deontay Wilder zaten daha önce de hani böyle ırkçı açıklamalar yapıyor. Yani çok enteresan. Dünya tersine mi dönüyor nedir? Yani anlamak mümkün değil. Yani daha önce beyazlar böyle ırkçı açıklamalar yapıyorlardı. Şimdi siyahlar böyle ırkçı açıklamalar yapmaya başladılar. Yani geçen gün neydi o? Devin Haney'di yanılmıyorsam. O da gene böyle ırkçı açıklamalar yaptı. Sonra çok sert eleştirilere maruz kaldı. Daha sonra özür dilemek zorunda kaldı. Yani işte yok ben öyle demek istemedim de böyle demek istedim gibi. Arkadaşlar sporda böyle işte ırkçılıktır, ideolojilerdir, bunlar olmaz. Bunlar olursa zaten başarı olmaz. Dolayısıyla da Deontay Wilder'ın şu anda Deontay Wilder ve işte bu tip kanalların kabullenemediği şey bu var. Yani şımarık beyaz çocuk geldi bizim siyah çocuğu dövdü gitti. Deontay Wilder şayet bu kafa yapısıyla maça çıkarsa arkadaşlar, şu ana kadarki diyorum bakın, yani ben fikir falan değiştirmiyorum. Dediğim gibi ben boksörlerin bize vermiş olduğu donelere göre ben yorum yapıyorum. Şu ana kadar ben Deontay Wilder'la ilgili şunu söyleyebilirim. Üçüncü maç 7 round bile sürmeyecek arkadaşlar. Belki birinci, belki ikinci roundda o iş bitecek. Çünkü bunun alametlerini veriyor Deontay Wilder. Yani kaybettin. Bu kadar basit. Yani biz maçı izledik. Yani daha önce de bir sürü böyle akla mantığa uymayan açıklamalar yaptı arkadaşlar. Yani insanları aptal yerine koyuyor Deontay Wilder ve ekibi. Mesela bugün baktığınız zaman Deontay Wilder ya seni Showtime, ya Showtime bu da bana ait bir söz değil. Bakın yurt dışından, yani Amerika'da yapılmış yorumlardan aktarıyorum size. Showtime Deontay Wilder'ın kıçını tekmeledi deniliyor. Neden? Çünkü Deontay Wilder dikkat çekici bir sporcu olmadığı için Deontay Wilder'a Showtime çok fazla para ödedi. Karşılığını alamadığı için Deontay Wilder'ı kovdu diyorlar. Bu yorumlar Amerika'da yapılıyor. Bana ait değil. Şimdi de biliyorsunuz Fox'ta Al Haymon'la birlikte. Yani bunun gibi açıklamalar var ve sürekli böyle mazeretler verdikçe arkadaşlar gerçekten kan kaybediyor. Hani diyor ya işte ben tekrardan işte küllerimden doğacağım, tekrardan geleceğim. Yani geçmişte bakın ben yine bir hafta 10 gün kadar önce Lennox Lewis ve Mike Tyson mazisi diye bir video paylaştım. Mike Tyson ilk yenilgisini anlattı orada. James Buster Douglas'la Japonya'da. Ya dedi o gece James Buster Douglas çok iyiydi dedi. İyi bir maç çıkardı. Ya çok iyi olduğu için ben bu sebeple dedi rövanş maçı yapmak istemedim dedi. Mike Tyson gibi bir adam söylüyor bakın bunu.
Yani yenilebilir arkadaşlar. Yani yenilebilir. Yani bugün Muhammed Ali de yenilmiştir. Yani çok önemli isimler tarihte yenilmişlerdir. Bunlar gayet normal ama çok iyi bir şekilde gelmişlerdir. Mesela Joe Louis örneğini veriyorum ben Max Schmeling'le. Birinci maçı nasıldı? İkinci maçı nasıl oldu? Bunun gibi. Yani önemli olan tekrardan geri gelebilmek. Yenilebilir insanlar. Ha, bu ayıp denen bir şey değil. Ama Deontay Wilder bunu bir türlü kabul etmek istemiyor arkadaşlar. Asıl sıkıntı burada. İşte ben arkadaşlarıma, bizi izleyen arkadaşlarımıza, ailemizdeki, içimizdeki arkadaşlarımıza şunu söylemeye çalışıyorum. Lütfen birbirinizi kırmayın arkadaşlar. Biz buradan bizi ilgilendiren mesajı alacağız. Bizi ilgilendiren mesajı aldık. Gerisi bizi ilgilendirmez. Yani onlar kendi aralarında ne yapar? Önemli olan biz ne yapacağız? Biz mesajımızı alalım. Biz bunları yapmayalım. Bu tür davranışlar, çünkü bunlar hoş davranışlar değil. Bunlar sportif davranışlar değil arkadaşlar. Ve kendi ülkesinde dahi birçok eleştirilere maruz kalıyor Deontay Wilder. Tabii tüm bunları temizleyecek kim? Yine Deontay Wilder. Yani Deontay Wilder çıkacak. Saygı duyur. Ya buna saygı duyar insanlar. Bakın buna eğilir insanlar. Çıkacak diyecek ki yani işte o gün Tyson Fury daha iyiydi. Tyson Fury o gün kazandı ama ben çok iyi bir şekilde geleceğim. Bitti. Bakın Anthony Joshua ile ilgili de ben daha önce videolar yaptım. Anthony Joshua da ilk yenilgisini tattı. Çünkü daha önce Anthony Joshua yenilmemişti. Saçma sapan açıklamalar yaptı arkadaşlar. Yani ondan sonra birisi buna dedi ki ya yeter sus artık. Ve sonra Anthony Joshua çıktı dedi ki Andy Ruiz Jr. o gece dedi çok harikaydı. Ama dedi ben bu kemerlerimi tekrardan geri alacağım dedi. Bitti. İnsanlar buna saygı duyar. Yani onu sevmeyen adamlar bile ona saygı duyarlar arkadaşlar. Aziz Allah. Değerli arkadaşlarım, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın diyorum. Biraz yine uzattım. Sağlıkla kalın.